Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, bu bugün de hava durumu detaylarıyla karşınızda, karşınızdayız arkadaşlar. Uzun süredir video atamıyordum. Ee, malum çalıştığım için arkadaşlar uzun süre video atamıyordum, mesaideydim. Ve bu akşam da inşallah e, önümüzdeki on günün arkadaşlar hava durumunu sizlere aktaracağız. Evet, rüzgar durumuyla başlayalım arkadaşlar. Zaten İstanbul'da dün akşam saatlerinde soğuk hava, bir anda hava soğudu. İstanbul'dakiler farkına varmıştır. Fakat yarından itibaren inşallah arkadaşlar e, tekrar ısınıyoruz iki üç günlüğüne. Evet, şöyle rüzgar durumuna bakalım arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde rüzgarlarımız güneye dönüyor inşallah arkadaşlar hafiften. Fakat çarşamba günü arkadaşlar bu malum soğuk havanın inşallah gelişiyle çok kuvvetli poyraz fırtınaları geliyor inşallah. Özellikle Karadeniz, Marmara ve Ege'ye kuvvetli poyraz fırtınası bekleniyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kırmızı renk fırtına fırtınadır işaret ediyor. Özellikle Doğu Karadeniz açıklarında ve Hazar Denizi üzerinde görüyorsunuz arkadaşlar. Bakü çevresinde çok şiddetli fırtına bekleniyor. Özellikle Azerbaycan'daki vatandaşlarımızı uyaralım inşallah arkadaşlar. Özellikle Bakü'de saatte yüz kilometreye varan kuvvetli bir poyraz fırtınası bekleniyor. Tabii Türkiye'deki bu kadar inşallah kuvvetli olmayacak fakat Türkiye'de de oldukça kuvvetli olabilir. Sonrasında inşallah arkadaşlar tekrar on beşinden sonra ayın tekrar poyraz geliyor ki Marmara'da çok şiddetli bir poyraz beklentisi var. Evet, görüyorsunuz bu kırmızı renk çok şiddetli fırtına gösteriyor arkadaşlar. Böyle bir fırtına gelirse gerçekten bayağı bir elektrik direkleri bile yıkılabilir arkadaşlar. Öylesine bir ağaçlar sökülebilir. Öylesine bir fırtına olabilir şu anda. Evet, takip edeceğiz inşallah arkadaşlar. Daha bayağı önümüzdeki bir yaklaşık on gün var. Hemen şöyle e, yağış durumuna bakalım maşallah arkadaşlar. Evet, İstanbul'da hafif böyle çiselemeler inşallah vardı arkadaşlar. Şu anda da hafif çiselemeler görünüyor. Fakat önemli bir yağış görünmüyor İstanbul'da.
Evet, yarın yarın e, parçalı bulutlu, salı günü de daha bir parçalı bulutlu bir hava bekliyor inşallah arkadaşlar İstanbul'da. Türkiye'nin geri kalanında ise görüyorsunuz günlük güneşlik bir hava görünüyor. Fakat e, çarşamba günü inşallah arkadaşlar beklediğimiz e, soğuk hava inşallah ilk soğuk hava geliyor. İki, iki tane soğuk hava dalgası bekleniyor. İlk inşallah çarşamba günü geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Batı Karadeniz'in yüksek kesimlerinde yüksek kesimlerinde kar yağışı olabilir arkadaşlar. Evet, Karabük, e, Kastamonu çevrelerinde inşallah hafif de kar yağışları görülebilir. Bolu'da, Düzce'de kar yağışları hafif de olsa görülebilir arkadaşlar. Ardından bu yağışlar doğuya doğru inşallah ilerliyor arkadaşlar. Ee, İç Anadolu'nun doğusu ve Doğu Karadeniz, Doğu Karadeniz'in yüksekleri ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde kar yağışları inşallah bekleniyor arkadaşlar. Evet. yedi santim, e, bir santim, iki santim Batı Karadeniz özellikle yani bir santime bile varmıyor. Fakat Doğu Anadolu'da altı yedi santimlere varabilir arkadaşlar. Evet, ardından inşallah yağışlarımız doğuya kayıyor fakat e, yine kar yağışları Erzincan çevrelerinde, Bayburt çevrelerinde, Doğu, e, Doğu Anadolu kuzeyinde arkadaşlar bir müddet kar yağışının devam etmesini bekliyoruz. Ardından hafif bir ısınma olabilir fakat e, on beşinden sonra arkadaşlar çok kuvvetli bir sistem bekleniyor. Gerçekten e, görüyorsunuz bayağı bir birçok bölgemizde kar yağışları inşallah görülebilir arkadaşlar. Evet, İç Anadolu'da, İç Ege'de, Marmara'nın güneyinde, e, Batı ve Orta Karadeniz'in yüksek kesimleri, hatta şehir merkezlerinde bile arkadaşlar kuvvetli kar yağışları görülebilir. Şu anda değişebilir tabi. E, görüyorsunuz santimleri. altı santim, yedi santim e, ulaşan kar yağışları görünüyor arkadaşlar. İstanbul'da da kuvvetli bir yağış görünüyor arkadaşlar. İnşallah şöyle bakalım. Evet, İstanbul'da da kuvvetli bir fırtına ve kuvvetli bir sağanak yağış bekleniyor inşallah arkadaşlar. Görüyorsunuz kırmızı renk, şiddetli yağış. Özellikle Batı Karadeniz, Batı Karadeniz'de arkadaşlar Sinop, Bartın, e, Kastamonu çevrelerinde Şu kırmızı rengi görüyorsunuz arkadaşlar. Kuvvetli yağış inşallah bekleniyor. E, kar yağışı da İç Anadolu'da, e, Eskişehir'de, Ankara'da, Çankırı'da arkadaşlar kar yağışları da görülebilir. Fakat hani dediğim gibi değişebilir bu. Önümüzdeki günlerde daha çok inşallah ayrıntısını vereceğiz inşallah arkadaşlar. Evet, ardından e, bu yağışlarda doğuya doğru kayıyor inşallah arkadaşlar. Fakat soğuk hava çok kuvvetli arkadaşlar. Yani şöyle bir sıcaklığa da bakalım İnşallah. Evet, yarın oldukça sıcak bir hava var inşallah arkadaşlar. E, pastırma yazı iki gün daha inşallah devam ediyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, e, çarşambadan itibaren yani buz kesiyor desek yeridir yani. Buz resmen buz kesiyor. Türkiye'nin özellikle iç ve doğu kesimleri arkadaşlar ve Karadeniz'in yükseklerinde de bu Karadeniz'in kıyı şeridi hariç tamamında inşallah arkadaşlar soğuk havanın etkili olması bekliyoruz. Evet, ardından inşallah arkadaşlar biraz ısınıyoruz. Fakat e, dediğim gibi on beşinden sonra on beşinden sonra yeniden kuvvetli soğuk hava geliyor inşallah arkadaşlar. E, soğuk havanın nereden geldiğini göstermeye görüyorsunuz. Rusya'dan, Sibirya'dan Rusya'ya, oradan Balkanlara. Balkanlardan da bize doğru inşallah arkadaşlar bu soğuk hava geliyor. Çok kuvvetli bir soğuk hava. Kuvvetlenebilir arkadaşlar. Ee, değişim oldukça inşallah sizlere aktaracağız. Evet. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun. Yeni bildirimlere, yeni bildirimlerden haberiniz olsun. Hava durumunu bildirimlerini açın inşallah arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.